Rüzgar'a eğitici bir oyuncak almalıyız Rüya. Ne alabiliriz?
Aa, bu ne?
O ne? O bir tane maymun gibi bir şey herhalde ya.
Maymun değil ya.
Bilmiyorum onun ne olduğunu ben de. Başka neler var?
Anam bu ne?
<laughs> Hipopotam.
Al.
Ama içine herhalde bir şeyler koymalı falan bir şey o diye düşünüyorum. Burada çıngıraklar falan da var. Rüzgar için çıngırak artık bebek oyuncağı kalır. Sonuçta bir yaşında.
Aa.
Ay çok tatlı bir arabaymış. Aa, tekerleğinin rengi değişiyor galiba onun, değil mi? Sarı ve yeşil oluyor. Peki başka ne alabiliriz Rüzgar anneciğim? Bak bakalım.
Aa. Bu dönüyor mu?
Bilmiyorum onun ne olduğunu da çok bilmiyorum.
Hayır ama. Aa, fotoğraf makinesi. Ama
Tamam. Başka neler var anneciğim? Fotoğraf makinesi.
ama Rüzgar'ın bundan çok oynayacağını düşünmüyorum. Bu neymiş?
Aynen ben de. Galiba cep telefonu gibi bir şey. Ondan var Rüzgar'ın. Ona benzer bir tane var. Başka ne bakabiliriz anneciğim?
Hmm, ne bakabiliriz? Aa.
Ya ben daha böyle eğitici bir şey istiyorum. Mesela şu halkalardan alalım mı?
Aa, hangi? Aa, çok güzel.
Nasıl fikir? Eğiticiliği de onunla öğrenir bir şeyler diyorum, değil mi?
Evet. Oo.
Kardeşine oyuncak da seçtiğimize göre artık gidebiliriz.
Çok şey.